Teveccüh var. Adaylarımız çoğalıyor her geçen gün. Ee, Erdin Başkanımız da bürokrasiden gelen ilk aday adayımız diyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Sayın İl Başkan Vekilim, il yöneticilerim, ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, kıymetli basın mensuplarımız, önceki dönemlerde görev yapmış il ve ilçe başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, saygıdeğer partilerimiz, değerli muhtarlarımız ve kıymetli hemşerilerim. Öncelikle sözlerime vatan şairimiz Namık Kemal'i ölüm yıl dönümünde anarak başlamak istiyorum. Kendisine rahmet diliyorum. Üç Kemaller diyarı güzel şehrimiz Tekirdağ'ın bir evladı. Sizlerin bir evladı, bir kardeşiniz, bir yol arkadaşınız olarak bugün benim için ne kadar heyecan verici bir gün olduğunu bilmenizi isterim. Lütfen heyecanımı ee, mazur görün. Hepiniz bugün hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Erdin Eral. bin dokuz yüz seksen bir yılında ilçemizin esnaflarından Doğan Eral ve partimizin içerisinde çeşitli kademelerde görev yapmış, partimizin tabiri caizse neferlerinden Gülçin Bilmeç'in ilk evladı olarak dünyaya geldim. Tekirdağ'da dünyaya geldim. Bir kız kardeşim var. Kendisi burada benim için çok kıymetli. Eşim Gizem Eral her zaman yanımda. Kızım Ece Eral, bir kız evladı babasıyım. Çok mutluyum bu yüzden. İlk ve orta öğrenimimi Tekirdağ'da tamamladım. Akabinde yurdumuzun en köklü okullarından birisi olan Şanlıyuva Kuleli Askeri Lisesi'nde eğitim gördüm. Akabinde Kara Harp Okulu'ndan sistem mühendisi ve jandarma teğmen olarak mezun olup Türk Silahlı Kuvvetlerimizde, kahraman ordumuzda göreve başladım. Jandarma Dil Okulu'nu birincilikle bitirip devlet bursuyla Savunma Bilimleri Enstitüsü'nde etnik farklılıkların siyasallaşması konusunda yüksek lisansımı tamamladım. Türkiye'nin en genç garnizon ve ilçe jandarma komutanlığı görevleri de dahil olmak üzere jandarma teşkilatının pek çok kademesinde hizmet verdim. iki bin on dört yılında kentimizin büyükşehir statüsüne kavuşmasıyla birlikte tecrübelerimi memleketim için kullanmak amacıyla kurucu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ın oluşturduğu ekipte yer almaya karar verdim. Görevime Trafik Zabıta Şube Müdürü olarak başladım. Ardından Zabıta Dairesi Başkanı oldum. Akabinde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük dairelerinden birisi olan Ulaşım Daire Başkanlığı görevine geldim.
Daha sonra yine pek çok daire başkanlığını bünyesinde barındıran Genel Sekreter Yardımcılığı görevine gelerek yaklaşık bin beş yüz personelin yöneticiliğini üstlendim. Bunlara ek olarak beş yıl boyunca Büyükşehir Belediye'mize encümen üyesi olarak da hizmet verdim. yirmi bir yıllık idarecilik tecrübemi kentimizin yönetiminde söz sahibi olarak olmak için kullanmak istiyorum. Bunun en büyük adımlarından biri olan aday adaylığımı açıklamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır sözünü kendimize kılavuz edinerek çıktığımız bu yolda gece gündüz demeden Süleymanpaşa'ya hizmet etmek için adayım. Ve size söz veriyorum arkadaşlar. Partimizin ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Süleymanpaşa Belediyesi'ni yeniden atamızın en büyük mirasımdır dediği Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandıracağız. Biz, biz çalışacağız, Süleymanpaşa için kazanacağız. İlçemiz tarih boyunca eşsiz kültürel mirası, güzel doğası ve samimi insanlarıyla öne çıkmaktadır. Ancak her birimiz biliyoruz ki daha güzel, daha yaşanılabilir bir Süleymanpaşa için birlikte hareket etmeli, sorunları birlikte çözmeliyiz. İlçemizin potansiyelini en üst düzeye çıkarmak ve sizlerin hayat kalitesini arttırmak için bu makama adayım. Halkın her kesimini kucaklayacak bir yönetim anlayışıyla karşınızdayım. Yüzümüz daima ileriye dönük olacak. Böyle bir yönetim anlayışımızda kentte geleceği her bir hemşerimle birlikte inşa etmek istiyorum. Ben bu şehrin yalnızca bugününe değil, yarınına da hizmet etmek istiyorum arkadaşlar. Her günü, her günü bir öncekinden daha güzel yapmak için adayım. Yenilikçi projeler ve sürdürülebilir çözümlerle bu şehri ileriye taşımak için adayım. Çağımızın yadsınmaz gerçeği olan teknolojiden yönetimimizde en iyi şekilde faydalanmak, şehrimize akıllı çözümler sunmak, şehrimizin teknolojik altyapısını da bu bakış açısıyla yenilemek üzere adayım. Süleymanpaşa'yı modern ve daima yaşayan bir kent yapmak için buradayım.
Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin sorunlarını, taleplerini, bu şehirden beklentilerini genç ve dinamik bir başkan adayı olarak farkındayım. Hayatın her alanında gençlerimize fırsat tanıyacak ve kariyer, eğitim hedeflerinin destekçisi olmak üzere adayım. Her birine kendi kardeşim gibi yaklaşıp hayallerini gerçekleştirmelerine yardım etmek istiyorum. Namık Kemal Üniversitemizin başarısı ve siz sevgili hemşerilerimizin öğrencilerimizi kucaklayışıyla her geçen gün kentimizdeki öğrenci nüfusumuz artmaktadır. Süleymanpaşa'yı bir öğrenci kenti yapmak ve üniversite kenti entegrasyonunu sağlamak, yurdumuzun dört bir yanından ailelerinin bu kente emaneti olarak gelen kardeşlerimize memleket sıcaklığını yaşatmak için buradayım. Geleceğin liderleri ve uzmanları olan gençlerimize, gençlerimizin fikirlerine kulak vermek, Süleymanpaşa benim memleketim dedirtmek için buradayım. Bu şehirde yaşayan her bireyin sesini duymak, ihtiyaçlarına karşılık vermek ve onları toplumun eşit üyesi olarak görmek benim için temel bir değerdir. Bu yüzden engelli bireylerimiz için engelsiz bir Süleymanpaşa inşa edeceğime huzurunuzda söz veriyorum. Engelli vatandaşlarımızın gündelik hayatta karşılaştığı zorlukları ortadan kaldırmak için adayım. Her bir vatandaşımızın daha rahat ve daha erişilebilir bir şehirde yaşamasını benim öncelikli görevlerimden birisi olacaktır. Tecrübeleri, yaşanmışlıkları ve birikimleriyle çınarlarımız olan yaşlılarımız benim için pek kıymetlidir. Onların ihtiyaçlarına, isteklerine saygı göstermek ve yaşam kalitelerini arttırmaya yönelik çalışmak, kültürel etkinliklere katılımlarını teşvik etmek ve sosyal hayatla bağlarını güçlendirmek için adayım. Çınarlarımızın toplumumuzun aktif bir üyesi haline gelmek, gelmesi için adayım arkadaşlar. Bir şehrin ve toplumun güçlenip gelişmesinin anahtarlarından biri olarak gördüğümüz toplumsal cinsiyet eşitliği, yönetim vizyonumuzun temellerini oluşturan unsurlarımızdandır. Kadınlarımızın toplumun her alanında tam ve etkili bir şekilde yer alması sadece adil bir toplumun değil, aynı zamanda daha güçlü bir Süleymanpaşa'nın da teminatıdır.
Bu ilkeyle gerek eğitim hayatı, gerek çalışma hayatında kadınlarımızın potansiyellerini ortaya çıkarmalarına destek olmak, istihdamı artıracak projeler geliştirmek için adayım. Bu şehrin tüm kadınlarının sesinin daha gür çıkmasını sağlamak için buradayım. Masmavi denizi eşsiz doğal güzellikleriyle cennetten bir köşe olan kentimizin, ülkemizin turizm gözdelerinden biri olmasını sağlamak, şehrimizdeki ekonomiyi canlandırmak, Süleymanpaşa'yı bir cazibe merkezi haline getirmek için adayım. Her anı keyifli ve yaşamaya değer bir şehir için buradayım. Halkın her kesimine hitap eden kültürel etkinlikleri düzenlemek için adayım. Sanat ve kültürü toplumun her kesimi için bir köprü görevi görecek, şairler diyarına yakışacak bir Süleymanpaşa için karşınızdayım. Yerel basınımız. Yerel basının, yerel basının yerel dinamiklerle desteklenmesi gerektiğine inan, inanıyorum. Böyle bir anlayışa sahip olacağız. Basın emekçilerimizin mesleklerini rahatça ve özgür bir şekilde icra etmesini sağlamak boynumuzun borcu olacaktır arkadaşlar. Kentimizin benzersiz bir özelliği de kent ve denizin birbiriyle olan bağlantısıdır. Şehrimizin ruhu olan denizimizin Süleymanpaşa'mızla bağlantısını arttıracak projeler yapmak için adayım. Konumumuzu bir şansa dönüştürmek ve potansiyelimizi en üst düzeyde gösterecek projeler için buradayım arkadaşlar. Bölgemizin kaçınılmaz gerçeklerin sesimiz evet, yetiyor değil mi? Bölgemizin kaçınılmaz gerçeklerinden birisi olan depremle ilgili kentsel dönüşüm çalışmalarını vakit kaybetmeden hayata geçirmek için adayım. Süleymanpaşa'mızdaki her bir vatandaşımızın can ve mal güvenliği bize emanet olacaktır. Bunu muhafaza etmek için karşınızdayım. Kırsal alanları desteklemek ve kooperatifçilik prensipleriyle güçlendirmek, sürdürülebilir kalkınma hedeflerimizin merkezindedir. Bu bağlamda katma değeri yüksek tarımsal ürünleri Türkiye'nin hatta dünyanın sayılı pazarlarından olan başta İstanbul olmak üzere yurdumuzun dört bir köşesine ulaştırmak için çeşitli projeler geliştirmek üzere adayım. Üretenin, emekçinin yanında olmak, emeğin karşılığını vermek için buradayım arkadaşlar.
Kısacası partimizin sosyal demokrasi bakışıyla yapacağımız çalışmalarda vatandaşımızın vergilerinin her kuruşunun yine kendilerine döneceğinin teminatı ile adayım. Şeffaf, adil, özgür, dayanışma içerisinde bir Süleymanpaşa için buradayım. Değerli başkan ve yöneticilerim, kıymetli basın mensupları ve sevgili hemşerilerim. İlerleyen süreçte birlikte neleri başaracağımızı anlatacağımız çokça fırsatlarımız olacak. Sizlerin bana inancı ve desteğiyle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Süleymanpaşa'mızı partimize kazandırarak kentimize en iyi hizmeti göstereceğimize söz veriyorum. Mustafa Kemal'in şu sözünü sizlere hatırlatıyorum. Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayanın sonunda başardım diyebilenindir. Bizler partimizin, değerli yol arkadaşlarımızın ve halkımızın takdiriyle başaracağız diyerek yola koyuluyoruz. İnancınız, desteğiniz, sevginiz için hepinize teşekkür ediyorum. Mutlu yaşa Süleymanpaşa!